Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kabağı ekmeye başladık. Çok şükür. 4 gündür ekiyoruz. Bugün 5. günümüz inşallah. Makineyi düzene sokmaya çalıştık. Kısmen sokabildik. Birkaç eksiği var. Onları da tamamladıktan sonra düzenli şekilde çalışacağına inanıyorum. Bakalım inşallah iyi bir çıkış sağlayabiliriz. Hadi şimdi yavaştan başlayalım. Derinliğini yaklaşık 10 santim olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu makine kıraca kabak ekim makinesi. Ve kıraca ekimlerde hep bunu tavsiye ediyorlar. Havalı mikserle ekmek istiyorum çünkü fazla düzenli çalışan bir makine değil hani. Belki benim makinem de öyledir ama düzenli çalışan bir makine değil. Diğerlerinin de çok farklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Diğerleri de aynıdır. O yüzden havalı mibzerle ekmeyi düşünüyorum. O yüzden araştırma yapıyorum. Eğer havalı mibzerle ekim iyi olursa havalı mibzerle ekeceğim. Bir arkadaşım ekti havalı mibzerle. Geçen yıl da ekmişti. Geçen yıl fena değildi. Ama bu yıl nasıl olacak onu da merak ediyorum. Çünkü kurak gidiyor bu yıl. Geçen yıl yüzüne ekmiş tohumu. Bu yıl biraz daha derin ekti. Bakalım işte bu yılda sıkıntısız bir ürün olursa havalıya dönmeyi düşünüyorum. Bir de YouTube'da bir arkadaşı ektiğini gördüm. O da kıraca havalıyla ekti. Onun tarlasını da takip edeceğiz. Ondan sonra bakalım eğer sıkıntı yaşatmıyorsa bu şekilde ekime devam edeceğiz. Havalı mikserin tekleme derdi yok. Şimdi bunu ekiyoruz. Tekletmemiz gerekecek işçiye. Havalıyla ekimde o türlü bir sıkıntı yok yani. Ektiğimiz gibi çıkıyor bu.
Eğer çıkarsa. Ama zayiat olabilir mi? İlla ki olabilir. Çünkü tohum çimlenecek diye bir kaydı yok. Çimlenmeyenler olduğu zaman illaki eksiklikler olacaktır. Bunda her ocağa 3 tane ve 3 ila 5 tane tohum atıyor. Yani biri çıkmazsa biri çıksın diye. Ama eletirken sortexle eletiyoruz zaten. Yani bozuk taneler fazla olmuyor. Tekleme de olsa oluyor ama fazla olmuyor. O yüzden çıkışta da pek bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum ben. En çok düşündüren noktası havalı mipserin derin ekemeyeceği algısı. Ama 10 santime eker diye düşünüyorum. 10 santime ektiği zaman zaten kuruda kalmaz bitki. O yüzden çimlenecektir diye tahmin ediyorum. Tohum sarfiyatı da neredeyse yarı yarıya az. O yüzden havalı mikser avantajlı. Yani bir yıllık tohum masrafını göz önüne aldığımız zaman ve teklemeyi de göz önüne aldığımız zaman havalı mikser bana bedavaya kalmış olur. Eğer havalı mikser alırsak. Bakalım işte. Takip edeceğiz. Bu yıl zaten geçti. Gelecek yıl ne olacağına bakacağız. Talim tekerindeki torbayı merak edenler olmuştur şimdi. O niye var? Şimdi bu teker sürekli toprağın içinde çalıştığı için toprağı savuruyor. Savurduğu toprak dişlilerle zincirin arasında sıkışıyor ve tekerin dönmesine engel oluyor. Buna engel olması da orada boşluk olmasına sebep oluyor. O yüzden engel olur mu diye onu yaptım. Gerçekten işe yarıyordu. Orayı bir sacla kapatmayı düşünüyorum şimdi. İşte böyle böyle bizi yoruyor. O yüzden havalı mikserle ekmek istiyorum. Havalı mikser en azından biraz daha az yoracaktır. Çünkü günde demeyeyim hatta. Saatte 20 kere iniyoruz traktörden. O da yoruyor bakın. İşte burası.
<clears throat> Küçük bir toprak parçası. Ne yapayım? Sürekli in bin in bin yoruyor. Oraya bir forma yapmak lazım. Bu şekilde. Bir makinede yapılmış bir koruma gördüm. Ondan da yapabilirim. Ama zaman yok. Zamanla yarışıyoruz. Geçen yıl Ford'la ekmiştim. Bu yıl Massey'le ekiyorum Ramazan olduğu için. Geçen yılda Ramazan'da ama yerim azdı. O yüzden çok önemsememiştim. Bu yıl 600 dekarın üstünde yer ekiyor. Kurak gitmese daha fazla da ekebilirim. Ah, yine tıkandı. Sürekli işte böyle gübre tıkanıyor. Teker duruyor. Derken oynaya oynaya ekmeye çalışıyoruz. Yordu yani bu makine beni. Gelecek yıla bir çaresine bakmak lazım. Düz bir çizi almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çizinin üstüne bastırdığım zaman tam arası 1 metre oluyor. Tam bastırmıyorum, yarım bastırıyorum gibi. O zaman arası 1 metre oluyor. Çapada da sıkıntı çekmiyoruz. Eğer S şeklinde yaptığımız zaman çapada sıkıntı çekebiliyoruz. Çünkü traktörün direksiyonu çevirdiğimiz zaman arkadaki ekipman da illaki ters tarafa hareket ediyor. Bu da kabakların kesilmesine sebep olabiliyor. Kabak konusunda çok tecrübeli sayılmam. Ben bir yıl ektim. Yani kendimce bildiklerime, tecrübe ettiklerime göre size anlatmaya çalışıyorum. Çapadan önce işçilere tekleme yaptırıyoruz. Tekleme yaptırdıktan sonra da çapamızı yapıyoruz. Çapa dediğimde kaz ayağından bozma bir makine. Gübreli falan yok. Kaz ayağının ayaklarını ayarladık. Sıra arasına gelecek şekilde. O şekilde çapamızı yapıyoruz anlayacağınız.
20-25 dekar kadar da sulu ekmeyi düşünüyorum. Yine bu makineyle ekip teklemesini yaptıracağım. Birini salma sulayacağız. Diğerini yağmurlama sulayacağız. Anlayacağınız sulu ekimi de yapacağız. Sivri ekmeyeceğim suluya. Topak ekeceğim. Aynı tohumla. Buralara topak ekiyorum. Suluya da topak ekeceğim. Gelecek yıla tohumu çıkarsa diye ekeceğim. Eğer mantar gibi durum olmazsa kendi kabağımı eletip tohum yapmayı düşünüyorum. Merhaba gençlik.
Attığımız ilaç nohut ilacı. Nohuta attığımız dozajın yarısı kadar atıyoruz. Bir kutu 10 dekar nohut dağıtılıyor. Biz bunu kabağa zarar vermemesi için 20 dekara atıyoruz. O şekilde dozajını ayarlıyoruz. Otu da gerçekten azaltıyor. Hatta bitiriyor. Nereden biliyorum? Bir tarlanın yarısını ekmiştim. İlaç işinde arttı. İlaç işinde artınca o tarlanın ekmediğim kısmına da ekmediğim kısmının birazına daha attım ilaç. Bu attığım yerde ot yoktu. Diğer tarafta ot vardı. O yüzden hani otu %90 önlediğinden eminim. Bugün önümüzde 100 dekar yer var. Bugün bitirmeye çalışacağız Allah'tan manilik olmazsa. Bu yıl kabak para etmeyecek arkadaşlar. Pek mutlu olmayın. Neden? Çünkü dünyanın genelinde bakıyorum. Hemen hemen her tarla kabak ekili. Allah sonumuza hayır etsin.
Makinacığım bizi oyalamazsa inşallah bitirebiliriz. Çünkü dün yaklaşık bir o kadar yer ekebildim. İnşallah bugün de ekeriz diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, özetlemek gerekirse 6 Nisan'da kabağımızı 6 Nisan nereden çıktı? 6 Mayıs'ta kabağımızı ekiyoruz. Çok erken ekmeyi tercih etmedim. Neden tercih etmedim? Çünkü geçen yıl ayın 26-27'si gibi başlamıştım Nisan'ı. Tarlaları bir don vurdu. Çok şükür bünyana değmedi ama bazı köylerde vardı don olayı. O yüzden çok da erken davranmak istemiyorum. Çok acele hay haya da ekmiyorum açıkçası, o yüzden. Çok acelem yok. Ama çok da geciktirmemek gerekiyor. Yani dengeyi sağlayabilmek lazım. O yüzden fazla hay hay olmasa da hızlı bir şekilde ekmeye çalışıyorum. İnşallah sonuçlar da iyi olur. Çıkış durumlarını sizinle paylaşırım. Hatta muhtemelen ilk ektiğim yerler çimlenmeye başlamıştır. Çünkü 5 gün oldu. 3 ila 4 gün içinde çimlenmeye başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Kabak ekiminde havalı mikser deneyen varsa, sulu da demiyorum, kuru da deneyen arkadaşlar varsa memnunlar mı, memnun değiller mi? Yorumlara yazarlarsa sevinirim. Eğer benim eksik bilgilerim varsa, çok tecrübem yok çünkü. Eksik bilgilerimi tamamlarsanız yorumlarla sevinirim. Bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zil butonunu açmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.